Merhaba, bugün Oğuz Atay'ın yani modern Türk Edebiyatı'nın o sarsıcı eserlerinden birini, Tehlikeli Oyunları konuşacağız.
Evet, gerçekten de sarsıcı bir eser.
Elimizdeki kaynaklar da bu e, yoğun ve çok katmanlı romana farklı pencerelerden bakıyor. Amacımız da bu metinlerden yola çıkarak sizin için en can alıcı noktaları biraz daha netleştirmek. Yani Hikmet Benol'un o çetrefilli yolculuğu, Atay neden bu kadar yenilikçiydi, romanın etkisi nedir, bunlara bakacağız. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Oğuz Atay biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmişler Türkiye'sinde edebiyata bambaşka bir soluk getiriyor. Kaynaklarımız da bunun altını özellikle çiziyor. O dönem hani alışılmışın dışına çıkması, batıdaki o modernist teknikleri alıp Türkçenin imkanlarıyla e, kendine özgü bir şekilde birleştirmesi büyük olay.
Evet, büyük bir kırılma aslında.
Aynen. Tehlikeli Oyunlar da aslında tutunamayanlar gibi bireyin o iç sıkıntılarına, topluma yabancılaşmasına odaklanıyor. Ama sanki burada işi bir adım daha ileri götürüyor gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Merkezde Hikmet Benol var tabii. Hani hayata yeniden tutunmaya çalışır gibi bir hali var ama...
Ama bir yandan da sürekli kaçıyor sanki.
Aynen öyle, sürekli kendi kurduğu o oyunların içine sığınıyor. Kaynaklar da onun bu durumunu sadece basit bir kaçış olarak görmüyor. Aynı zamanda şey, gerçeklikle başa çıkmak için kendine ait bir dünya, bir tür savunma mekanizması kurma çabası olarak yorumluyorlar.
Evet, bir başa çıkma stratejisi aslında.
İşin ilginç tarafı da şu, bu oyunlar zamanla Hikmet için gerçeğin ta kendisi olmaya başlıyor sanki. Aradaki çizgi bulanıklaşıyor.
Kesinlikle. Ve bu durum kaynaklarda da sıkça vurgulanan o varoluş sancıları dediğimiz şeyle çok yakından ilgili. Yani hayatın anlamı ne, ben kimim, bu dünyadaki yerim ne, modern dünyanın o getirdiği boşluk hissi, sıkışmışlık. Hikmet bütün bu sancılarla başa çıkmak için oyunları adeta bir kalkan gibi kullanıyor. O yüzden de klasik bir roman kahramanı değil zaten.
Evet, parçalı bir yapısı var karakterin.
Çok parçalı, arayış içinde, modern bireyin bütün o ikilemlerini, çelişkilerini üzerinde taşıyan biri.
Peki diğer karakterler, mesela Bilge ya da o oyunların içindeki figürler, onların rolü ne Hikmet'in bu kendi kurduğu dünyasında?
Bilge e, önemli bir karakter. Hem Hikmet'in dış dünyayla kurduğu o zayıf bağlardan biri, hem de iç dünyasındaki hesaplaşmaların bir yansıması gibi. Ama asıl kilit nokta bence de Hikmet'in zihninde yarattığı o oyunlardaki karakterler, yani albay falan.
Evet, evet onlar.
Kaynaklar bu figürleri genellikle Hikmet'in kendi içindeki çatışmaların, bastırdığı korkuların, arzuların birer yansıması, ete kemiğe bürünmüş halleri olarak görüyor. Yani o parçalanmış benliğinin farklı yüzleri gibi.
Bu da bizi ister istemez Atay'ın üslubuna getiriyor zaten.
Tam da oraya geliyordum ben de. Yani bu romanı okurken sadece olayları takip etmiyorsunuz. Daha çok o dilin, o anlatımın akışına kapılıyorsunuz. İç monologlar, o ironik, alaycı ton, parodiler.
Evet, evet.
Sanki sürekli karakterin zihninin içinde dolanıyorsunuz gibi bir his veriyor.
İşte Atay'ın ustalığı da burada bence. Kaynakların da işaret ettiği gibi kullandığı o deneysel teknikler sadece şekilsel bir oyun değil. Mesela metinler arasılık dediğimiz şey var ya hani romanın içine oyun metinleri, mektuplar, ansiklopedi maddeleri gibi farklı parçalar yerleştiriyor.
Evet, çok katmanlı bir yapı oluşturuyor.
Aynen. Bununla okurun gerçeklik algısıyla sürekli oynuyor. Bu parçalı yapı aslında hem Hikmet'in hem de belki o dönemin aydınının zihnindeki ve toplumdaki o parçalanmışlığı doğrudan hissettiriyor. Hangisi gerçek, hangisi oyun? Bu soruyu hep canlı tutuyor metin.
Yani üslup, anlattığı hikayenin kendisi kadar, hatta belki daha fazla mesaj taşıyor. Peki bu kadar merkezdeki oyun kavramı, bunun sembolik anlamı ne olabilir? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Kaynaklar genellikle oyunları, Hikmet'in hem kendini hem de o anlamakta zorlandığı kaotik dış dünyayı bir şekilde anlama, anlamlandırma çabası olarak görüyor. Ve daha da önemlisi katlanılır kılma stratejisi. Yani kendine ait bir tür kişisel mitoloji, bir sığınak yaratıyor oyunlarla.
Anladım. Bir tür başa çıkma yolu.
Anlatan ilk büyük eserlerden biri olması. Postmodernizmin kapısını aralıyor diyebiliriz rahatlıkla.
Anlıyorum. Yani Tehlikeli Oyunlar özetle sadece bir karakterin, Hikmet'in kişisel dramı değil, aynı zamanda dilin, anlatının, hatta gerçekliğin kendisini zorlayan, okuru da bu oyuna dahil edip sürekli düşünmeye iten bir deneyim sunuyor. Kaynakları incelediğimizde çıkan genel resim bu sanki.
Tam olarak bu. Ve bütün bu konuşmanın sonunda belki de akılda kalan en temel soru şu oluyor. Hikmet Benol'un hayatla, gerçeklikle başa çıkmak için kurduğu bu karmaşık oyunlar, acaba bunlar sizin, bizim, yani hepimizin gündelik hayatta bir şekilde anlam bulmak için, zorlukları aşmak için ya da bazen sadece dayanabilmek için farkında olarak ya da olmayarak oynadığımız rollerden, kurduğumuz o kişisel oyunlardan ne kadar farklı? Yani biz kendi gerçekliğimizi ne ölçüde kendimiz kuruyoruz, ne kadarı oyun? Bu oyun kurma ihtiyacı ne kadar evrensel?
Üzerine epey düşünülecek bir soru gerçekten. Bu derinlemesine bakış için bize katıldığınız için çok teşekkürler.